Arkadaşlar selamlar, ben Otobüsçü İmdat. Kanalımızın ilk videosuna ve son servise hepiniz hoş geldiniz. Bugün Körüklü ile son servise gidiyoruz. 57 hattına çıkacağız. Bunu bana mesai olarak yazdılar kardeşim. Normalde böyle bir şey yoktu. Kapımızı açalım, biraz da geç kalmayacağız. 22.50'de kalkmamız lazım.
Ein bisschen Licht könnte nicht schaden.
Können Sie vielleicht das Licht anmachen?
Az bir zamanımız kaldı.
Ich sehe nichts.
Aleykümselam.
Hallo.
İnsan bir selamünaleyküm de. Arkaya doğru ilerleyelim. Arkaya ilerleyeceğiz de ışığı yakmamışız biz. Arka ışıkları bir yakalım kardeşim. Şöyle mi yaksak? Şöyle yakalım. Lan kimse de maske takmıyor. Araçında maske mesafemizi koruyalım. 22.50'de kalkacağız. 2 dakikamız falan kaldı gördüğünüz üzere. Hoş geldiniz. Kanalın dediğim gibi ilk videosu ama son servise gidiyoruz. 63'ten geldim ben normalde, eve gitmeyi düşünüyordum. Bana bir de 57 yazdılar mesai olarak. Bunu atacağız kardeşim. Kanalın ilk videosu son servis videosu olacak. Ya OMSI için böyle bir kanal açayım dedim. OMSI zaten gerçekçi bir oyun. Hani benim fazla konuşmama gerek yok. Sürünce zaten kendinizi otobüste gibi hissedeceksiniz. Burada gerçekçi OMSI seferleri atacağız. Burada ETS falan olmayacak. Ana kanaldan gelen OMSI'ciler hoş geldiniz. Yıllardır bu anı beklediğinizi tahmin edebiliyorum. Umarım sizlerle birlikte OMSI'de seferle atacağız. Şu an biraz gerginim. Sabahtan beri yollardayım çünkü. Biraz sinirliyim. Bizim zaman da gelmedi daha da. Ya bu saatten sonra kim gelecek? Son arabayı zaten. Kapımızı kapatıp kalkalım. Conecto kullanıyoruz. Ankara skin'i var zaten bunun. Güzel DLC. Bilenler bilir. Fazla anlatmaya gerek yok. Şu son servisi ben hızlıca bir atayım. Başka da bir şey istemiyorum. Sadece gidişini yapacağız arkadaşlar. Dönüşünü isterseniz de videoyu beğenmeyi unutmayın. Dönüşünü de çekerim eğer güzel bir beğeni gelirse. Kanala abone olup OMSI'cilere yayalım. Ya olay tamamen bu. Dediğim gibi fazla da konuşamayacağım artık. OMSI'de zaten kendinizi otobüste gibi hissediyorsunuz. Biraz gergin ve hızlı bir sefer olabilir. Sıkı tutunun. Son servistir abi, normal.
Boah, fährt der Scheiße.
Fahre ich wieder Auto.
Ne oldu acaba? Düştünüz mü? Ne oldu acaba ya? İnecek düğmesine bastı. Bir durak için bindi galiba veya yanlış mı bastı bilmiyorum. Hadi hocam hadi.
Mann.
Ama niye 5'le gidiyorsun hocam? Niye 5'le gidiyorsun? Hadi daha, hadi daha. Gaz pedalının altında yumurtam var. Kurban oldum. Hadi daha, hadi daha. Gecikeceğiz ya. Allah seni kahretmesin ya. Duraklar zaten boş arkadaşlar. Ben şunu bir sollayayım en tez zamanda. Tez vakitte şunu sollayayım. Tez vakitte de Allah belasını versin. 5'le gidiyor. Manyak herif. Sizlerde ne var ne yok arkadaşlar, nasılsınız? Zaten OMSI'de kendinizi otobüste gibi hissediyorsunuz. Şu an herhalde gerginsiniz siz de. Öyle ya, OMSI değişik bir oyundur. Hatta oyun değil, simülasyondur abi. Direkt yaşıyorsun ya. Ben çok bilirim yani sabahın 6'sında kalkıp böyle gömlek, <laughs> pantolon giyip OMSI'de otobüs sürdüğümü. Bir de hatta gerçekçi olsun diye sol camı açardım. Bir de odanın camını açardım. Oradan böyle soğuğu yiye yiye giderdim. OMSI öyle bir oyun. Ben bir belediye şoförüyüm arkadaşlar. Benim kendi otobüsüm yok. Şöyle körüklü kullanıyorum gördüğünüz üzere. Olay bu. Citizen'lı bir belediye otobüs şoförüyüm. Onun için paldır küldür gidiyoruz. İneceğimiz var şimdiki durakta. İki kapıyı da açtık. Üçüncü ve orta. Ta körüğün oradan konuşuyor. Ta körüğün oradan benim sürüşüme laf ediyor ya. Çok biliyorsan gel sür. Allah'ım ya Rabbim ya. Kaç saattir mesaideyiz, şurada acelemiz var.
Ui, dieser Fahrstil ist nichts für meine alten Beine.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. İleriden sola döneceğiz. 63'e falan gitsek düz gidecektik. Ve bu 57 kardeşim. Ay ışığınıza da size de.
Erste Stunde Fahrschule ist ja nichts dagegen, ne?
Vallahi yolcuları şimdi indirip hepsini alayını, tövbe estağfurullah. Ne sıkıntılı bir sefer bu ya. Otoboka söyleniyor koduklarım.
Guten Tag.
Aleykümselam. Buradan da sağa dönüyoruz. 57 zaten bilenler bilir.
Der finde ich auch gut.
Şu körüğün bükülmesinin verdiği zevki veremeyen insanlar var be. Kapat, soğuk oldu. İyi, gene fazla yoğun bir sefer değil ya. Yani fena değil. Az çok binenler var. Zaten hattı yarladık sayılır. İyi ki 63 falan yazmadılar yani şu saatte. Bütün kapıları açıyoruz, bir de önden binecek var.
Şu arkadaki konuşanın şimdi ağzına la havle ve la kuvvete. La. Bizim İsmail ya. Buralarda zaten indire indire gideceğiz. Daha da binen olmaz diye düşünüyorum. Sonlara doğru yaklaşıyoruz. Son durağa iki durak kaldı aynen. Bir tane orada var, bir tane de şöyle dönünce var. Üçüncü durakta zaten son durak. 57'nin sonu.
Allah bitirdik sayılır kazasız belasız. Kanalın ilk ama benim son seferimde böyle saçma bir olay kardeşim, ne diyeyim yani. İlginç oldu ama olsun. En azından burada omsicilerle baş başayız. Yani birbirimizin anladığı dilden konuşabiliriz. O güzelliğimiz var. Dediğim gibi bir de buranın dönüşü olacak. Burada da durak listemiz çıktı karşımıza. Ya dönüşünde beğeni gelirse çekeriz. Arabada zaten yolcu da kalmamış. Olay buydu. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olun, like atın. Öyle kendi halimizde takılalım otobüsçü olarak. Arkaya doğru ilerleyelim. Maskemizi takalım falan filan diye takılırız. Böyle bir videoydu. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.